Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz sizlerle birlikte GTA 3'ün hilelerini yazacağız. Şimdi ilk hilemize başlayalım. Arkadaşlar, ilk hilemiz silah hilesi. Şimdi yazalım. G U N S G U N S G U N S. Bakalım hangi silahlar var. Sopamız var. Pistol var. Uzi var. Pompalı. Burada da hayvan avlamak. AK'miz var arkadaşlar. Bir M4'ümüz var. Bununla da araba patlatabiliriz. Sniper'ımız var. Bir de şey var. Bazuka. Bakalım yangın şeyleri falan filan. Neyse. Evet arkadaşlar, sıradaki hilemize geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki hilemiz şey hilesi, kıyafet değiştirme hilesi. Şimdi yazalım. Bu da insan değiştirme gibi bir şey. I L I K E D R E S S I N G U P. Evet arkadaşlar, kıyafetimiz değişti, insan da değişti tabii ki. Şimdi sıradaki hileye geçelim. Evet arkadaşlar, üçüncü hilemiz bu çok güzel bir şey arkadaşlar. 250.000 dolar para verme hilesi. Şimdi yazalım. I F I W E R E A R I C H M A N. Evet arkadaşlar, 250.000 dolar paramızı verdi. Şimdi sıradaki hileye geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki hilemiz sağlık verme hilesi. Şimdi yazalım. G E S U N D H E I T. Evet arkadaşlar, canımız 17 idi, 100 oldu. Şimdi sıradaki hileye geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki hilemiz insanlar sizden nefret eder hilesi. Şimdi yazalım. Yani pardon arkadaşlar, özür dilerim. Şey hilesi, çelik yelek hilesi yazalım. Pardon arkadaşlar, özür dilerim. T O R T O I S E. Evet arkadaşlar, çelik yeleğimizi verdi. Şimdi sıradaki hileye geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki hilemiz insanlar sizden nefret eder hilesi yazalım. N O B O D Y L I K E S M E. Evet arkadaşlar, hileyi yazdık, bakalım insanlar bizden nefret edecek mi? Şimdi bir gidelim bakalım ne olacak. Şimdi bir deneme testi yapalım. Evet arkadaşlar, öyle bir şey oldu. Bakın arkadaşlar, bayağı bir dalaşma geliyor. Şimdi buradan kaçmamız lazım. Neyse arkadaşlar, şuraya oh. Abo, insanlar bayağı bir kafayı bastılar bana. Lan ben bir yolunu buldum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıradaki hilemize geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki hilemiz herkese silah verme hilesi, yazalım. W E A P O N S F O R A L L. Evet arkadaşlar, hile yazıldı. Şimdi bir deneme testi yapalım bakalım. Silah olacak merkezde. Bakalım. Evet arkadaşlar, deneme testi oldu. Herkeste silah var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi sıradaki hilemize geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki hilemiz arabalar görünmez olur hilesi. Yazalım. Bu hile arkadaşlar Vice City'de de vardı biliyorsunuz. Şimdi bir yazalım. A N I G E S Et O F W H E E L S. Bir dakika arkadaşlar, hile olmadı. Bir dakika. Bir dakika, şu adamı Tamamdır arkadaşlar. Bir tekrardan yazalım. Bakalım olacak mı? A N I G E S E T O F W H W H E E L S. Evet arkadaşlar, bir deneme testi yapalım. Evet arkadaşlar, görünmez oldu. Şimdi bir binelim.
Bir deneme testi yapalım arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar, bütün arabalar görünmez. Şimdi arkadaşlar sıradaki hileye geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki hilemiz arabaların yer çekilme azalma hilesi. Yer çekimi hilesi bu arkadaşlar. Yazalım.
Pussy damn pussy.
C H I T T Y C H I T T Y
Dead ahead roadkill.
B B. Evet arkadaşlar, hilemiz açıldı. Bir şimdi deneme testi yapalım. Bakalım yer çekimi olacak mı? Evet arkadaşlar, hafiften bir oluyor. Hafiften bir oluyor arkadaşlar. Şimdi sıradaki hilemize geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki hilemiz arabalar hızlı döner hilesi. Şimdi bir yazalım. C O R N E R S L I K E M A D. Evet arkadaşlar, bir binelim bakalım ne olacak. Hızlı dönüyorlar mı? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arabalar bayağı bir hızlı dönüyor. Neredeyse yanlama bile olur. Şimdi sıradaki hilemize geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki hilemiz daha fazla kan hilesi. Yazalım. N A S T Y C I
You ain't from here.
M B
What you think you're doing?
S C H E A T. Bir dakika arkadaşlar, herhalde o C L olacak gibi görünüyor. Bir tekrardan yazalım.
Lap around my ass.
Niye olmadı? N A S T Y
Out of my way.
L I M B
You ain't from here.
S C. Bir dakika arkadaşlar, bu sefer V harfini yazdım. Bir tekrardan yazayım. N A S T Y L I M B S C H E A T. Arkadaşlar galiba bu hile olmayacak gibi. Sıradaki hilemize geçelim. Evet arkadaşlar, biraz da polis seviye arttırma hilelerine geçelim. Polis hilelerine. Şimdi arkadaşlar polis seviye arttırma hilesini yazacağım. İzleyin. Bir de harfleri tek tek bir öğrenin arkadaşlar, hangisi değil hangisi diye.
Are you ignorant?
M O R E
You ain't from here.
P O L L C
Watch it!
P L E A S E. Evet arkadaşlar, 2 yıldızımız oldu. Şimdi bir sonraki hileye geçelim arkadaşlar. Ne olmadı? Evet arkadaşlar, polis seviye düşürme hilesini yazacağım. Sıradaki hilemiz N O P O L C E P L E A S E. Evet arkadaşlar, polis seviyemiz düştü. Şimdi bir sonraki hileye geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi bir araba hilelerine geçelim dedik. Şimdi tank verme hilesini yazacağım arkadaşlar. G I V E U S A tank. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tank verdi bize. Şimdi bir binelim. Biraz şey yapalım. Bakalım. Evet. 4'e basınca yön falan veriyor. Evet arkadaşlar, tankımız bayağı bir iyiymiş. Şimdi bir geri dönelim. Bir dakika, yanlış yaptık, dur. Şimdi buradan bir inelim. Sıradaki hileye geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıradaki hilemiz tüm arabalar patlar hilesi. Biliyorsunuz arkadaşlar, bu hile Vice City'de de vardı. Şimdi bir yazalım. B A N G B A N G B A N G. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tüm arabalar patladı. Şimdi sıradaki hilemize geçelim.
Evet arkadaşlar, sıradaki hilemiz saat hızlanma hilesi. Bir duyuru yapacağım size arkadaşlar. Arkadaşlar bu bulutlu hava, yağmurlu havaları falan göstermeyeceğim onları. Çünkü onlar gereksiz bir şey olduğu için hilede. O yüzden yazmayacağım arkadaşlar. Ama bütün hileleri açıklama kısmında yazacağım, haberiniz olsun. Şimdi saat hızlanma hilesini yazalım. M A D W E A T H E R. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi saat bayağı bir hızlandı. Şu an 30'lara falan geldi, bayağı bir hızlandı. Şimdi bir sonraki hileye geçelim. Evet arkadaşlar, bir sonraki hilemiz oyunun içindeki zamanın hızlatma hilesini göstereceğim size. Bir yazalım. T I M E P L I E S W H E N Y O U. Evet arkadaşlar, hilemizi yazdık. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar adam Cloud Speed baya bir hızlandı. Resmen arabalar da baya bir hızlanıyor. Şimdi bir arabalarda deneme testi yapalım, bakalım ne olacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar baya bir video hızlanması gibi bir şey oluyor. Şimdi bir sonraki hilemize geçelim. Evet arkadaşlar, bir sonraki hilemiz oyunun yavaşlatma hilesini göstereceğim. Bu son hilemiz arkadaşlar. B O O O O O R I N G. Evet arkadaşlar, yavaşlama hilesi resmen normal seviye haline getirdi. Yani pek bir şey yok arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.